Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün MyGM oynuyoruz. MyGM'deyiz. Ee, webcam denemesi yapıyorum. Biraz telefonla çekiyorum. Ee, bugün ilk iki maçı yüklemeyeceğim çünkü birini simüle ettim, diğerini yendik ama ses kötüydü. İlk videoyu yapmıştım bildiğiniz üzere ve Spurs maçına geçmek istedim. Ee, bir sesi de bakayım, geleyim hemen. Sesimiz iyi. Sesimiz cidden iyi. Bu sefer olmuş. Araştırdım biraz, yaptım. Ee, arkaya bakıyorum çünkü bizimkiler gelebilir. Evet, maça geçeceğim şimdi. <clears throat> Evet, ilk maçta formalar. Seçtiğim forma şuydu. Bu maç şunu seçeceğim. Bunlarınki de yani bunlarınki de bu olsun mu? Ee, sıkıntı. Bu olsun bizimki. Bizimki de şu, onlarınki de olsun ve maça geçiyoruz. D'Angelo Russell var lan. Karma. O. O iyiymiş.
It's the two K Sports pregame show.
This is two K Sports. I'm Ernie Johnson. Welcome to the N B A. We're joined by the legends, Shaquille O'Neal and Kenny the Jet Smith. Tonight, we'll see the Boston Celtics playing against the San Antonio Spurs. Well, for San Antonio, this is a big game coming up for them.
Oo, F P S, F P S, F P S, F P S.
They've dropped their first two games, and the last thing they want to do is open the season oh and three.
Greg Monroe iyi oynuyormuş.
That is not the way to tip things off.
Ee, ilk videoda söyledim ama
Well, we get to see the big man out of Georgetown tonight, six foot eleven Greg Monroe, highly sought after in the offseason and free agency.
bir daha söyleyeyim. Boston Celtics'i seçtik. Fantasy Draft yaptık. Ve ben kadroyu yine göstereceğim size.
Pretty good all-around player, Shaq.
Yeah, and he's very comfortable with the ball in his hands.
Evet, Shaq konuşuyor. Shaq, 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 Shaq.
Uh, he's great at creating his teammates from the elbow and looking for their own shots.
Çok sevdiğim bir oyuncu, bir kişilik kesinlikle.
Yeah, <laughs> I like this guy. I do, man. I'm not joking. You think I'm joking? I really like this guy. He can play.
Uh, you're not joking.
He can play center. He can play forward.
Ama geçeceğim tabii, şu şey olsun, röportaj olsun, şey olsun.
He's versatile. The lefty, which really is a little unorthodox, makes you kind of uh, a little bit backwards if you're a defender.
Loading ve geçtim. Özür dilerim ama geçtim yani. İlk beşler görüntüde.
Yine bir sese bakacağım ben. Bakayım bir. Tamam. Blake Griffin görüntüde ve hadi bakalım. Alabilecek miyim bilmiyorum. Hadi be, alamadık be. Evet. D'Angelo Russell. D'Angelo Russell içeri sızmaya çalıştı ve başarılı. Hemen ilk sayı biz yeriz zaten hep. Evet, Rajon Rondo. Bir pick isteyelim. Al pas. Oh, oh, blok geldi. Oh, budget mı o? Budget mı o? Şu on iki numara. Matthews. Bu hangi Matthews? Matthews. Dur dur, hayır. O blok geldi. Oh, wow, wow, wow. Çık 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 çık. Çık çık. Gallinari, Gallinari. Güzel güzel güzel. Pick isteyeceğim. Pick isteyeceğim. Ömer Aşık. Şu an ilginç bir istatistik var ki. Hayır, oraya pas vermeyecektim ki. En iyi üçlükçümüz şu an Hidayet Türkoğlu. Yani A o şeyi derecesi. En iyi üçlükçümüz o şu anda takımda ki otuz küsür yaşında bir insan. Bu çok sevdiğim için aldım onu. İlk videoda söyledim de basket faul. Sonunda Andrew Budget'mış. Ee, Ömer Aşık. Attı mı? Ah, çok kötü. No no motherfucker. Kim bu? Russell. Oh my. Çık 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 çık. Sol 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 abi, solu diyorum ya. Abi Gallinari'ye pas ver. Evet. Tony Allen. Öne geçtik. Bum bum tak. Bum bum tak. Geçirme onu. Oo! Oh my. Pas pas ver. Çok güzel. İşte bu. Harika. İşte bu yani, çok iyi. Gallinari. Danilo Gallinari. Russell. Russell şu an oyun kuracak da. Herkes tutuyor. Tutuyoruz yani. Greg Monroe. Reaching foul. Biliydim böyle olacağını. Evet, Ömer Aşık şu an e, Andrew Budget, Budget konuşamadım. Andrew Budget oyunu açacak. Greg Monroe diyor. Russell'a hemen. D'Angelo Russell. Topu çal olmadı. Carmelo Anthony. O girmedi.
Ömer Aşık. Ömer Aşık. Gallinari. Tony Allen yine boş. Yine boş. Yine boş. Yine boş. Evet, aşağıda on yedi kere şampiyonluğumuz yazıyor. En çok şampiyon olan N B A şampiyonluğu, şampiyonluğu kazanan Boston. O nasıl bir atıştır? O nasıl bir atıştır yani? Yuh yani kardeş. Gel. Don don don. Biraz soğutalım oyunu. Ben bir pick isteyeceğim. Geçir. Oo. Oo. Çeyrek çeyrek atacağım bu arada, yani söyleyeyim. Gençler. Oh my, oh my, gelme. Hayır. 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 Attı mı? Atmadı, rebound Tony Allen. Çık. Çık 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 çık. Çık çık. Solda Gallinari. Gallinari. Attı, tamam. F P S. Yani ne oluyor F P S'e? Sahaya gir kanka. Kimdi bu adam? Şeyin, Spurs'un koçu kimdi? Aa, unuttum. Olamaz, unuttum. Yuh, unuttum lan. Kimdi bu adam? Evet, Spurs timeout'u. Adam değiştireceğim ya. Bir dakika, adam değiştireceğim. Bir Hido'yu görün istiyorum. Substitutions. Hido, Hido, Hido. Steve Nash. Steve Nash, Steve Nash. Point guard. Steve Nash oynatmak istiyorum. Steve Nash gel abicim. Sonra Türkoğlu gelsin. Small forward. Gallinari seni çok severim ama. Tamam. Garnett'i boş ver. Onlar boş ver. Yes. Şarjı bitti. Telefonun şarjı çok güzel. Müthiş. İlla bir şey olmalı değil mi? Ah, pas geçmedi bak işte. Moralimi bozacak illa bir şey olmalı. İlla bir şey olmalı. Çık. Çık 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 çık. Pas ver. Basket foul. Niye çıkmadı lan bunlar? Ya hep yanlış yere gidiyorum. Gameplay. Steve Nash'i girsin istiyorum abi. Steve Nash'i girmesini istiyorum. Evet, Türkçeyi katletmek böyle bir şey. Confirm. Yes. Next dead ball. Gir. Ah. Girmedi.
Adam niye boş? Carmelo Anthony niye boş? Bana bunu açıklar mısınız? Niye bu adam boş? Ah, araya pas atacaktım. Hemen. Oo, geçirdik piki. Geçirdik piki. Oley. Maçın yarısında şarjı bitti ya. Sen hayırdır kardeş? Hadi be. Come on guys. Evet hemen. Çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Ah. F P S drop olmaya devam ediyor siniri bozucu bir şekilde. Ne güzel başladık ama gene sıçmak gerekti illa yani. Big fella. Fella. Girme. Girme. Rebound çok güzel. Çık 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 çık. Oo! Oh my. Evet. Bir isolation, bir şey, bir şeyler bu. Ne bu? Ne bu isolation istemeler falan bu? Ne artistik kardeş. Bum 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 tak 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 bum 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 tak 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 bum bum bum. Uuu, faul var sanki. Hadi neyse. Geç oğlum <laughs> geç. Bum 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 bum. Ya ha, Gregg Popovich, tamam hatırladım tamam. Bu adam kim diyorum ben de. İsmini unuttum ya. Yazıklar olsun ben. Öyle de severim adam ya. Adam işte. Hadi neyse. Evet. Oğlum nasıl bağırıyor kadın ya. Uuu. Ömer Aşık. One hand.
Da da da. Sakın ha. Sakın ha. Gallinari sakın. Abi.
And if that doesn't
Çok güzel oynadı ya adam.
nothing will.
Çok sıcak hava ya. Çok sıcak ya. Demek öyle. Demek öyle. Carmelo Anthony. Demek öyle.
Clark, there is a swagger out here on the court that they and are not afraid to show it either.
Time out, time out. İşte bu çok güzel bir sayı cidden.
I tell you what, love to go up and jam like that.
Blake Griffin ve Gallinari <laughs> seviniyor. Şu an Gallinari neler yapıyor hiç bir fikrim yok.
He knows a big part of winning this game will come down to how well they can guard Blake Griffin.
Tamam, Steve Nash. Yeah. Steve Nash.
Preventing him from getting inside, and off the ball.
Steve Nash. Çok sevdiğim bir oyuncu kesinlikle ya. Çok seviyorum adamı ya.
He's willing to concede some shots to Griffin to do that.
Yeah. Steve Nash.
We'll see if Griffin can make him
Lo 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 Steve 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 Nash. Steve Nash. Steve Nash. Steve Nash. Oh, backcourt. Hadi canım, backcourt. <laughs> Böyle devam kardeş.
To look back to last year's Spurs third in field goal third in opponent points per game, and they showed up in the top five in free throw shooting.
Carmelo Anthony. Görüntüde. Kapan git. Evet, orası kamp.
This is a team that took advantage of getting to the line.
Ver pası Steve Nash.
You said there weren't many teams
Yes, Steve Nash.
vicious they did last season.
Steve, Steve, Steve. Eli soğuk.
They did a great job of being selective and picking the best possible shot.
Steve Nash'imizin. Ama piki yapamadı. Ah!
And even three on three break.
Ve Oladipo'yu işte John Wall'u falan alabilsem çok iyi olur da.
Matthews passes to Carmelo. Cans the shot with nobody near him. Anthony's got nine. Boston leading by eleven. Picked by Griffin. To the middle, up off the
Oh my.
jamming that one home.
Clearly, they've been
Şeyler oldu şu anda. Bilgisayara ne oldu bilmiyorum.
Grit and grind.
Ya üf, arda arda bir şeyler gelir ya.
Quite honestly, it's paid off for them.
Aa, faul bir de çok güzel. Müthiş.
Got him on the way up that time, so he'll shoot two right here.
And what a double-double machine Greg
İşte dediğim gibi e, ya
Boards last season. Top percentage.
ne oluyor abi?
And his game is only continuing.
İşte dediğim gibi e, Oladipo, John Wall falan olsa bizde cidden çok iyi olur.
And so Greg Monroe nails both of them.
Hidayet Türkoğlu.
Greg, the thing about Monroe, we knew he was a prolific scorer.
Steve Nash <laughs> abi.
He was a five-star recruit out of high school. So, so Clark, this is nothing new for him.
Yedim baysa.
See, Kevin, is the
Nere pas veriyorsun abi? Nere pas veriyorsun ya? Ben ben diyorum Griffin'e ver diyorum. Adam gidiyor Ömer aşağı veriyor. Yani böyle bir şey yok ya.
Spurs trail by thirteen.
O çaldı. Steve Nash. Steve Nash. Steve. Steve. Pas. Bir smaç. Hani o, o pasa bir smaç yakışırdı yani. Ben kanka söyleyeyim sana da yani.
Right now, especially inside. Well, they've given up ten of the last twelve points.
Hadi. Hido. Hido yaşlanmadın sen. Hido, Hido, Hido. Hido, Hido hayır.
So I'd have to
Hido.
Monroe's shot is good.
Here it is again. On a lot of their possessions this first half, they've established great position inside.
Steve Nash. Bam bam bam. Bam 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 bam.
Just getting the ball into the post has to be option number one for them right now.
Çok yavaş cross yapıyorsun ya.
Nash kicks to Asik. Soft touch across. Asik's got sixteen.
Eight of the last ten points scored on very high percentage shots in the paint.
Fantazi olsun diye aldım ha Steve Nash falan ya. Yani sevdiğim oyuncular.
And really, there is no resistance defensively right now.
Hem ya.
It is just
Oo, oo, oo. Pazara gittik, pazara gittik.
Matthews gets it to go.
You have to be disciplined on defense, Kevin. Biting on every pump fake isn't gonna get it done.
Hidayet Türkoğlu.
Boston leading by twelve.
Dın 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 dın. Hidayet. Sana bir şut attırmak istiyorum abi. Ama önce bu beleş sayı ya.
Feeds it to Griffin.
E, Kia Slam Dunk Cam, hani Slam Cam, hani ısmaca yani.
Showmanship is just deflating now to a trying like this.
Daha ne istiyorsun Kia yani, bilmiyorum ki yani.
Yeah, definitely a jam with big apostrophe or exclamation point.
Greg Monroe. Oo! Faul yaptık sandım.
Question mark, partner. Yeah, I would have to say there are a lot of questions right now from a defensive standpoint.
Steve Nash.
That's for sure.
And here's Nash, picked by Griffin. Allen left side.
Hido, Hido gel, Hido, Hido, Hido. Hido.
Here's Turkoglu.
Hido.
Great
Hido. Sonunda bir sayı attırdım Hido'ya.
two points.
Nice pass there to set that bucket up. And that's ten of their last twelve points that have come off assists.
Hido, Hido, Hido. Pick geldi Greg Monroe'dan.
And the rebound.
Steve Nash rebound. Yeah. Motherfucker.
Room like that off the pick, you have got to knock that one down.
Steve Nash. Ömer Aşık.
Well, you know, they did everything right, Greg. They executed.
Steve Nash.
All you want is basket.
Dışarıda Türkoğlu'nu gördü. Hido. Hido.
Sometimes the shots just don't fall.
Pasını ver. He, Steve Nash. Steve Nash. Oh, oh, oh. Oh, faul. Basket faul.
He'll go to the line with a chance to make it three.
Basket faul. Greg Monroe basket faul'e sebebiyet oldu ve Hidayet ve Ömer Aşık yani işte bu.
Is in a zone right now, putting on a show.
C J Watson, Jarrett Jack, Kenneth Faried ve Draymond Green.
And a new group in for the Celtics. Comes in for Hedo Turkoglu.
O neydi be?
Jarrett Jack checked in.
Come on, cidden come on yani.
And it's Watson in for Steve Nash.
Come on, C J Watson, C J Watson Carmelo'yu mu tutacak abi?
For the Spurs, Boozer's checked in for Delly.
Siz ne, neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
And it's Casspi in for Monroe.
Kenneth Faried, Jarrett Jack.
Very dangerous to leave a guy like that open. Lucky.
Aa! O nasıl bir smaçtı ya?
Now here's Anthony.
Carmelo Anthony niye oyunu kuruyor ya?
Casspi dishes to Carmelo.
And here's Mills for three.
Miles, Mills, Miles.
That's in there. Anthony with the assist.
O adamın ismini okuyamıyorum.
Anthony's got three assists now in this one.
Mills.
And really, how about quick release on that triple there, because he's given up a lot of height in that matchup.
Miles mı, Mills mi, ne o?
Right on target,
Draymond Green abi ne yapıyorsun? Nasıl maç ya?
Made the difference.
Gider anasını satayım.
That shot is
Allah'tan Ömer'in gününde yani iyi oynuyor yani.
And he's starting to show that killer instinct this quarter, looking to extend the lead.
Dan dan dan.
Now here's Mills. Unloads.
Mills.
Green with the rebound.
Kenneth Faried. Bir smaç mı? Abi posterlesen iyi olurdu ama.
It's off the bucket for two.
another bucket in the paint.
Çok iyi oynuyoruz ama cidden.
Something they just have not been able to stop today.
Dan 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 Casspi, Matthews, Jarrett Jack.
Yeah, the defense is all about disrupting timing and spacing, and, and what they've got going right now is
Jarrett Jack kapat onu. Bir isolation, hızlı bir isolation istedi.
Here's Matthews. No luck.
Çok güzelsin Jarrett Jack. Tamam tamam çok şanslısın, ballısın.
Glass hasn't even been close.
Anladık.
Yeah, they're
Draymond Green düzgün bir smaç bas. Abi.
Nice ball movement by Boston.
Bak abi bir şeyler oluyor bilgisayara ya. Virüs ne var? Lanet olsun.
It's nine seconds separating the shot clock and game. And it's good. Seven points for Wesley Matthews.
And now that's how you start a fast break and how you finish.
C J Watson.
Green, the screen. Watson, the pass to Green.
Düzgün smaç bas.
And again, it's Boston converting.
They're really struggling defensively, giving up too many easy buckets.
Son hata yapacaklar herhalde.
Great, really an embarrassing performance defensively, and the coaching staff.
Önü boş da yani niye gitmedi? Oo Faried. Steal. Steal by Faried.
Oh, and here we go.
Faried. Faried.
Green's got it. Fast break chance.
Faried. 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 Oh my.
Some throughout, just simply being outplayed both sides of the ball.
Jarrett Jack.
Smart basketball defensively turning into quick points.
And that can't
Abi ya Ömer'e blow geldi diyecektim ama Jarrett Jack yaptı.
back in this game. I mean, it's really deflating from a morale standpoint.
Neyse.
They need stops and points, not
İlk çeyrek bitti.
Domination in the first quarter. It's been pretty lopsided. Boston on top, leading by seventeen.
Dun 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 dun.
This break, we'll be back with the start of the second quarter.
elli otuz üç ilk çeyrek yani yuh. İşte güzel anlar ilk çeyrekten. So sorry. No, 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 no. F P S yani şu an.
Welcome back, everyone. A lopsided first quarter in the books already as we start.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk videoda çeyrek çeyrek atacağım. Yani bir maç dört video olacak ama bir, birinci, ikinci ve üçüncü ve dördüncü video gelmeyecek. Beşinci video olarak gelecek. Çünkü onlarda ses sorunu falan vardı. Tamamdır. Hadi görüşürüz ikinci videoda. Yani ikinci çeyrekte, yani altıncı videoda görüşürüz. Hadi bay bay. İzlediğiniz için sağ olun. Bana abone olmayı, destek olmayı, videolarımızı likelamayı sakın unutmayın. Hadi görüşürüz altıncı videoda. Bay bay. Boo.